Hiç düşündünüz mü? Yani milyonlarca tür arasından neden biz Homo sapiens bu gezegenin tartışmasız hakimi haline geldik? İşte şimdi Yuval Noah Harari'nin Sapiens kitabından yola çıkarak insanlık tarihinin bu en büyük gizemini çözmeye çalışacağız. Evet, bütün hikayemizin merkezindeki soru tam olarak bu. Besin zincirinin ortalarında bir yerlerde takılan, yırtıcılardan kaçan sıradan bir hayvanken nasıl oldu da bir anda dünyayı parmağımızda oynatan bir güce dönüştük? Gelin bu inanılmaz yolculuğun izini birlikte sürelim. Şimdi bu gizemi çözebilmek için her şeyin başladığı yere gitmemiz gerekiyor. Yani hayvanlar alemindeki o mütevazı başlangıcımıza. Milyonlarca yıl boyunca atalarımız savananın gölgelerinde yaşayan, aslanların artıklarını toplayan, küçük hayvanları avlayan ve her an kendisi bir av olmanın korkusuyla yaşayan canlılardı. Yani bizi özel kılan hiçbir şey yoktu aslında. Harari'nin bu benzetmesi durumu o kadar iyi anlatıyor ki, besin zincirinin zirvesine o kadar hızlı, o kadar ani tırmandık ki ekosistem bu duruma adapte olamadı. Daha da kötüsü biz de adapte olamadık. Tıpkı bir gecede yönetimi ele geçiren bir diktatör gibi içimizdeki korku ve endişelerle hareket ederek gezegenin en tehlikeli ve en zalim türü olup çıktık. Peki bizi zirveye taşıyan şey neydi? Aklımıza ilk gelen şüpheli belli, değil mi? O kocaman beynimiz. Ama acaba cevap gerçekten bu kadar basit mi? Şöyle ki, büyük bir beyne sahip olmanın ağır bir faturası vardı. Vücut ağırlığımızın o kadar küçük bir kısmını oluşturmasına rağmen dinlenirken bile enerjimizin tam dörtte birini tek başına tüketiyordu. Bu inanılmaz bir rakam. Bu enerjiyi karşılamak için evrimsel bir takas yapmak zorunda kaldık. Zekamız için kaslarımızdan vazgeçtik. Yani daha akıllı olmak uğruna daha zayıf hale geldik. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu zeka oyununda yalnız değildik. Hatta antik kuzenlerimiz olan Neandertallerin beyni bizimkinden bir tık daha büyüktü. Yani eğer her şey beyin boyutuna bağlı olsaydı, bugün bu gezegeni onlar yönetiyor olabilirdi. Demek ki sırrımız sadece beynimizin büyüklüğünde saklı değil. Tamam, beyin tek başına değilse o zaman ne var elimizde? Yaptığımız aletler mi? Ya da belki de en büyük icadımız olan ateş? Belki de dönüm noktası buydu. Ateşi kontrol altına almak. İşte bu. Tam anlamıyla oyunun kurallarını değiştiren bir hamleydi. Artık geceleri güvendeydik. Vahşi hayvanlara karşı ölümcül bir silahımız vardı ve en önemlisi yiyeceklerimizi pişirebiliyorduk. Pişirmek besinlerden çok daha fazla enerji almamızı sağladı ve bu ekstra enerji o devasa enerji canavarı beyinlerimizi beslemek için tam da ihtiyacımız olan şeydi. Ancak gizemimiz hala çözülmedi.
Ve işte burada işler daha da karmaşıklaşıyor çünkü ateşi kontrol eden tek insan türü biz değildik. Diğer insan türleri de bu teknolojiyi kullanıyordu. Ama onlar yok oldu. Biz kaldık. Neden? Şimdi hikayemizin belki de en şaşırtıcı, hatta biraz da rahatsız edici kısmına geliyoruz. Hani kendimizi hep dünyanın tek sahibi sanıyoruz ya, aslında bu gezegende hiç de yalnız değildik. Şu haritaya bir bakın. Bundan sadece yüz bin yıl önce dünya üzerinde en az altı farklı insan türü yaşıyordu. Avrupa'da Neandertaller, Asya'da Homo erectus. Gezegenimiz adeta bir insan türleri mozaiğiydi, biz de onlardan sadece biriydik. Bizden çok daha güçlü, daha dayanıklı, en az bizim kadar hatta belki daha zeki kardeşlerimiz vardı. Peki onlara ne oldu? Neden bu kalabalık aileden geriye bir tek biz kaldık? İşte bu soru, insanlık tarihinin en karanlık ve en rahatsız edici sırlarından birini barındırıyor. Bütün bu soruların cevabı yaklaşık yetmiş bin yıl önce yaşanmış ve tarihin akışını tamamen değiştirmiş bir olayda saklı. Beynimizin geçirdiği o büyük patlamada. Bu zaman çizelgesi her şeyin nasıl bir anda adeta patlarcasına değiştiğini gösteriyor. Yüz binlerce yıllık bir durgunluk ve sonra birdenbire Sapiens açık denizleri aşıp Avustralya'ya yerleşiyor, sanat yapmaya, dinler oluşturmaya, karmaşık toplumlar kurmaya başlıyor. Bir şeyler olmuştu ama ne olmuştu? Cevap dışarıda bir yerde değildi. Taştan bir alette ya da yeni bir avlanma tekniğinde değil. Cevap içimizdeydi. Şans eseri gerçekleşen bir genetik mutasyon, beynimizin donanımını değil ama adeta yazılımını tamamen güncelledi. Ve bu bilişsel devrim her şeyi değiştirecek. Ve bu yazılım güncellemesinin bize verdiği o nihai silah, sandığımız gibi daha keskin bir mızrak ya da daha büyük bir beyin değildi. Bize tamamen yeni ve eşi benzeri görünmemiş bir dil verdi. İşte Sapiens kitabının kalbindeki devrimci fikir tam da bu. Yeni dilimizin gizli bir süper gücü vardı. Fiziksel olarak var olmayan şeyler hakkında konuşabilmek. Artık sadece dikkat aslan var demiyorduk. Artık aslan kabilemizin koruyucu ruhudur diyebiliyorduk. İşte aradaki fark buydu. Bu gördüğünüz otuz iki bin yıl önce oyulmuş aslan adam heykeli, bu yeni süper gücümüzün ilk somut kanıtı. Düşünsenize, doğada böyle bir canlı yok. Bu ne bir aslan ne de bir insan. Bu sadece ve sadece kolektif hayal gücümüzde var olan bir fikrin, bir hikayenin taşa dökülmüş hali. Peki tamam, var olmayan şeyler hakkında konuşabiliyoruz. Ee, ne olmuş yani? Bu basit gibi görünen süper güç, bugün içinde yaşadığımız o devasa, karmaşık modern dünyayı nasıl inşa etti? Bu sayı Dunbar sayısı olarak biliniyor. Bir insanın dedikoduyla, yani kim kime ne yaptı, kim kime ne dedi gibi kişisel ilişkilerle bir arada tutabileceği maksimum grup büyüklüğü bu.
Peki yüz elli kişiyi aştığınızda ne olur? Dedikodu artık grubu bir arada tutmaya yetmez ve grup dağılır. O zaman nasıl oluyor da milyonlarca, hatta milyarlarca insan bir arada yaşayabiliyor? Birbirini hiç tanımayan milyonlarca yabancıyı bir şehir kurmak, bir ordu oluşturmak gibi ortak bir amaç için nasıl bir araya getiriyoruz? Cevap, işte o kurgu yaratma süper gücümüzde saklı. Tanrılar, milletler, para, yasalar, şirketler, insan hakları. Düşününce bunların hiçbiri doğada yok. Bir ağaç gibi, bir nehir gibi elle tutulur gerçeklikler değiller. Hepsi milyonlarca, hatta milyarlarca insanın aynı anda inandığı, güçlü, paylaşılan hikayelerdir. Ve bu ortak hikayeler sayesinde birbirini hiç tanımayan insanlar devasa projelerde işbirliği yapabiliyor. Ve işte bu da bizi bugüne getiriyor. İçinde yaşadığımız bütün medeniyet, bu paylaşılan hikayeler, bu ortak hayaller üzerine kurulu. Peki, sıradaki hikayemiz ne olacak? Bizi bir arada tutacak yeni kurgularımız, yeni efsanelerimiz neler olacak? Bu hikaye henüz bitmedi. Ve onu yazanlar bizleriz.